Yerli malı haftası nedeniyle Saadet Partisi Kadın Kolları tarafından yapılan açıklamada yerli üretime dikkat çekildi.
Yerli malı haftası nedeniyle Saadet Partisi Kadın Kolları İl Başkanı Nesrin Kuz açıklama yaptı. Kuz, yerli malı haftasında ilk akla gelenlerden üretim alanındaki tarımsal üretim ve gıda olduğunu söyledi.
Yerli malı haftasında akla gelen üretim alanlarından biri de hiç şüphesiz tarımsal üretim ve gıdadır. Tarım bir ülkenin en stratejik ve önemli ekonomik faktörlerinin başında gelmektedir. Bugün içinde yaşadığımız sistemsel krizin sonuçlarını her geçen zamanda daha da derinden hissettiğimiz dönemde gıda güvenliği ve tarımsal üretim kapasitesinin önemi hayati bir nitelik taşımaktadır. Tarımsal üretimin yüksekliği ve ülkenin refah kaynağıyla gıda güvenliği, sağlıklı bireyler ve mutlu bir toplum demektir.
Saadet Partisi iktidarında dışa bağımlı kılan ithalat mantığının değişeceğine dikkat çeken Kuz, çiftçimiz kazandıkça 85 milyon kazanır, tarım sektörü ayağa kalkınca Türkiye şaha kalkar diye konuştu.
Çiftçimizin alın terinin karşılığını eksiksiz alabilmesi, bereketli topraklarımızda ekilmedik bir dönüm tarım arazisinin kalmaması bizim en büyük vaatlerimizdendir. Bu yüzden biz Saadet Partisi olarak Türkiye'nin gıda üretimini artıracak tarım politikalarına ağırlık vereceğiz. Nüfus büyüklüğünü ve ihtiyaçlarını dikkate alarak kısa, orta ve uzun vadeli plan projelerle tarımsal üretim kapasitemizi artıracağız. Herkesin ucuz, sağlıklı ve kaliteli gıdaya ulaşabilmesini sağlayacağız. Çünkü biz biliyoruz ki çiftçimiz kazandıkça 85 milyon kazanır. Tarım sektörü ayağa kalkınca da Türkiye şaha kalkar.